Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün turizm sektörünü konuşacağız. Turizmde, iç turizmde talep nasıl, dışarıdan Türkiye'ye ilgi nasıl, hedefler ne doğrultuda hepsini uzmanımıza soracağız. Konuğumuz Tur Operatörleri Platformu Sözcüsü Cem Polatoğlu. Hoş geldiniz Sayın Polatoğlu yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Umarız sizler de iyisinizdir. Cem Bey, şimdi tabii dün Kültür ve Turizm Bakanlığı bir veri açıkladı. Mayıs'ta geçen yıla göre yüzde üç yüzün üzerinde yabancı e, turistin Türkiye'ye giriş çıkış yaptığını söyledi. Fakat tabii pandemi öncesi rakamlara bakmamız gerektiğini siz hep söylersiniz. Biz de sizlerden öğrendik. O şekilde kıyasladığımız zaman yüzde dört civarında bir düşüş görüyoruz. Aslında hala aynı rakam bile yakalanmış görünmüyor. Bu veriler ışığında baktığımız zaman bu seneye nasıl başladık? Turistin Türkiye'ye talebi nasıldır?
Aslında umduğumuzun ötesinde iyi gidiyor her şey. Maşallah demek lazım. Yani savaş olmasaydı eğer e, ve dünya üzerindeki ekonomik kriz olmasaydı gerçekten iki bin on dokuzu fazlasıyla geçecektik. Şimdi bile yüzde dört az demek, yani gelmeyen Rus ve Ukraynalıları düşünürseniz veya savaş nedeniyle, ekonomi nedeniyle gelemeyenleri düşünürseniz yine de çok büyük bir başarı. Biz içime öyle doğuyor ki iki bin on dokuzun rakamlarını yakalayacağız. Bakmayın Rusların da e, e, birazcık naz niyaz yapmasına. Onlar da gelmeye başladılar. Yani iki nokta üç milyon Rus e, ayak basmış şimdiye kadar. Bu çok önemli bir rakam bizim için. O rakamın sene sonuna kadar dört milyona yaklaşacağını tahmin ediyoruz. Ruslar direkt gelmiyorlar belki biliyorsunuz. Hem Avrupa'da yaşayan Ruslar Türkiye'ye geliyor, hem de dolaylı yoldan Türkiye'ye geliyorlar. Yani Azerbaycan, Kazakistan üzerinden Türkiye'ye geliyorlar. Ee, bu da bir başarı sayılabilir. Yani savaş zamanı bile biz Rusları buraya getirebiliyorsak e, başarı demektir diye düşünüyorum.
Evet, peki hedef nedir bu sene için? Gelir olarak soruyorum elbette, çünkü hep ona dikkati çekersiniz siz. Özellikle kişi başı gelirler üzerinden de sormak istiyorum. Bu seneki hedef nedir turizm sektörü açısından?
Baktığınız vakit kişi başı rakamı düşmüş gibi gözüküyor. Yani Turizm Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlar bu. Yani e, kişi başı e, yedi yüz doların altına inmiş e, e, gelir olarak baktığınızda e, harcanan para Türkiye'de, ama biz bu şekilde bakmıyoruz. Tur operatörleri platformu turiste bu şekilde bakmıyor. Çünkü Turizm Bakanlığı'nın verilerinde işte Bulgaristan'dan gelen dört buçuk beş milyon Bulgar da var ki onlar gelip işte yüz dolar para harcayıp ya da yüz euro para harcayıp geri dönenler, işte İran'dan gelip transit gidenler, e, yine komşu ülkelerimizden Gürcistan'dan, Ermenistan'dan çalışmak için gelenler, bunlar da bu e, turist sayısının içine giriyorlar ve toplam geliri böldüğümüz vakit bu nedenle sanki daha az gelir elde etmiş gibi gözüküyoruz. Ama aslında gerçek o değil. Biz hep şuna bakıyoruz. Bir turistin gün başına harcama kapasitesine bakıyoruz. Bu iki bin on yedi on sekizlerde altmış dolarları bile bulmamıştı. Ama iki bin on dokuzda biz bunu altmış sekiz dolara çıkarmıştık. Ve geçen sene itibariyle yetmiş dolarlara çıktık. Bu sene de bu rakamın yetmiş iki dolarlara çıktığını görüyoruz. Yani belki daha kısa süreli konaklamalar var ama turistin harcama kapasitesi arttı. Lafı gelmişken söyleyeyim.
Evet.
Evet, daha kısa süreli konaklamalar e, görüyoruz bu bölgemizde. Ama Ruslara bakarsak o şekilde değil. üç aylık e, evler kiralıyorlar. Özellikle Antalya, Alanya bölgelerinde. Yani onların konaklamaları geçen seneye göre süre olarak artmış durumda.
Evet, şimdi tabii e, yurt dışından gelen turistleri sorduğumuz zaman hemen Ruslar geliyor akla. Özellikle dediğiniz gibi Rusya-Ukrayna savaşı ilk başladığı günlerde oldukça tedirgin etmişti sektörü. Çünkü ciddi bir kitle e, bekleniyordu. Şimdi nispeten ona rağmen yine de daha iyi bir e, görüntü, tablo var gibi görünüyor. Peki e, bu sene en çok talep hangi ülke turistlerinden geliyor? E, Rusya hala e, ön sıralarda mı yerini koruyor?
Evet, Rusya e, hiç yarışı bırakan bir ülke değil açıkçası. Savaş halinde bile Türkiye'yi sevdikleri için geliyorlar açıkçası ama e, birincilik şu sıra Almanlarda, e, İngilizlerde, İngilizlerin çok yoğun ilgisi var. E, İranlılarda ve Araplarda açıkçası onlar da bu yarış içindeler. Araplar genellikle biliyorsunuz İstanbul ve Karadeniz bölgesini tercih ediyorlar ama bugünlerde ben an itibariyle Bodrum'dayım. Bodrum'da da oldukça bir Arap e, turist görüyoruz. Özellikle daha zengin kesimi diyebilirim. Yani bir masada gece elli bin lira harcayan e, Arap masalarını görüyoruz. Bazı restoranlarda girip çıkıyoruz ve soruyoruz nedir, kimler ne kadar para harcıyor diye. En çok Araplar harcıyor ve işte bir masada elli bin lira bırakan e, Arap turistler var açıkçası. Yani bir aile bırakıyor bu parayı. E, bunları Türklerin ulaşması biraz daha zor gibi gözüküyor. Ama Bodrum açısından bakarsak İngilizlerin hiç ummadığımız şekilde taleplerini görüyoruz. Yani mesela dün itibariyle, pardon, cumartesi günü sekiz charter indi direkt İngiltere'den buraya. Bir günde sekiz tane uçak indi bir günden buraya ki hafta içinde de devam edecek bu uçaklar. Bu da çok önemli. Yani İngilizlerin yoğun bir ilgisi var. Özellikle Bodrum bölgesine yoğun ilgisi var. Ege bölgesi de yine hareketli. Ege bölgesine ise eski Doğu bloku dediğimiz ülkeler daha çok tercih ediyor. Yani neler, kimler tercih ediyor? İşte Romanya, Bulgaristan, onlar daha çok arabayla geliyor. Hatta Macarlar bile arabayla geliyorlar. Kendi arabalarıyla geliyorlar Ege bölgesine. Kuşadası özellikle çok talep ettikleri bir nokta. Ee, ama bunun dışında Polonya'da e, hakikaten e, seviyor yani Ege bölgesini çok sevdiklerini söyleyebilirim onların. E, İsrailler gelmeye başlamıştı ancak belki duymuşsunuzdur e, basından e, bir suikast işlenecek İsrailli turistlere İranlılar tarafından diye bir dedikodular çıktı. Onun üzerine İran, e, hem gelişlerini durdurdu İsrailler hem de buradaki İsrailler tatillerini keserek ülkelerine geri döndüler. Bu istihbarat sonucunda, çünkü konsoloslukları e, ülkenize dönün çağrısı yaptı ve gelişler İsrail'den durdu. Halbuki biz bu sene dört yüz binin civarında, belki çok daha fazla İsrail'i ağırlamaya hazırlık. Gelen rezervasyonlar bunlar ki artabilirdi de. Bu şekilde bir dağılım var açıkçası turistlerin Türkiye'de.
Evet.
Ee, yine sevindirici. Ukraynalılar, Ukraynalılar maalesef direkt gelemiyorlar ancak Avrupa'da veya işte e, başka kanallardan gelen Ukraynalılar da mevcut. Onların da sayıları an itibariyle altı yüz yedi yüz bin ki birçoğu da zaten Türkiye'de yaşayan e, akrabalarına veya arkadaşlarına geliyorlar açıkçası. Onların da e, mevkisi Alanya, Antalya.
Evet, tabii şimdi yurt dışından gelen talep tabii ki ülkeyi sevindiriyor, hepimizi sevindiriyor. Çünkü döviz ihtiyacı içinde ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Fakat tabii siz de az önce biraz rakamlardan bahsettiniz. E, Yurt içinden baktığımız zaman vatandaş maalesef çoğu kim e, hangi kime sorsak, kimle konuşsak maalesef bu sene ya tatil yapamıyor fiyatlardan dolayı ya da kısa ve biraz daha uygun seçeneklere bakmayı tercih ediyor. Belki de zorunlu kalıyor. Yurt içinden baktığımız zaman vatandaş açısından talepler nasıl, dağılım nasıl, bir değişim var mıdır geçen senelere göre tatil tercihlerinde?
Geçen sene de bu zamanlarda sizinle bir röportaj yapmıştık. Hatırlarsanız demiştim ki size bakın daha bayrama on beş gün var, yirmi gün var. Bir tek yer bulamıyorsunuz Bodrum'da. Gerçekten geçen sene korkunç bir talep vardı. E, yerli turist açısından konuşuyorum ve bir tek yer bulunamıyordu Bodrum'da. Belki de diğer ören yerlerinde de şey e, tatil bölgelerinde de bulunamıyordu. Ama bu sene öyle değil. Bu sene maalesef fiyatlar geçen seneye nazaran yüzde yüz, yüzde yüz elli artmış durumda. E bir de ekonomik kriz eklenince insanlar imtina ettiler tatile gitmekten açıkçası. E, bu sene fiyatlar hakikaten zor. E, dün bir, e, evvelsi gün bir İngiliz e, yayın grubu röportaj yaptı. Peki Türklerin tatil durumu nedir diye. Hakikaten zor. Peki ne yapmaları lazım ucuza tatil yapmaları için? Birkaç seçenek var. E, eğer illa Temmuz Ağustos'ta tatil yapmaları gerekiyorsa ilk önce arabalarını satmaları gerekiyorlar. Çünkü hakikaten bir yerli araba fiyatına e, bir aile tatil yapıyor. Şöyle söyleyeyim ben size, beş yıldızlı bir otelde dört kişilik bir aile tatil yapması deniz kenarında her şey dahil bir otelde kırk bin lira. Ortalaması kırk bin lira. Burada Bodrum'da Bir otelin bir haftalığı yüz yirmi bin lira ki deluxe bir oda, standart bir odasından bahsediyorum. Bilinen otellerden birinin bir haftalık fiyatı yüz yirmi bin lira. Bodrum artık bu şekilde gelmiş durum, bu şekilde geldi. Bunu bir yerli turistin ödemesi biraz zor gibi geliyor. E, peki daha ucuz e, olanaklar var mı? Var, pansiyonlar var ama onlar da ucuz değil. Yani onların fiyatları da bin beş yüz liradan başlıyor. Yani bir e, pansiyonda eğer işte ek yatak falan ekletirseniz dört kişilik bir aile belki e, bin beş yüz liraya kalabilirsiniz. Yani bunun yolu var, e, yemesi var, içmesi var. Yine aileye e, çok rahat bir on beş bin liraya falan mal olacak gibime geliyor. Pansiyonda dahi kalsalar. üç yıldızlı otelin fiyatları ise dört kişilik bir aile için yine yirmi bin lirayı geçiyor açıkçası. Yani bu sene tatil Türkler için zor. Peki ne yapması lazım Türklerin? Hayat nasıl daha ucuza tatil? Hem turistten gelir elde edelim hem biz Türkler de ucuza tatil yapalım. Birkaç seçenek var. Bu seçeneklerden biri artık patronlarıyla mı anlaşırlar? Kendi ellerinden bilemiyorum ama illa Temmuz Ağustos'ta tatil yapma lüksünden vazgeçmek lazım. Memleket öyle bir memleketti. Burada Mayıs'ta da denize girebiliyorsunuz. Haziran'da da girebiliyorsunuz. Eylül'de de Ekim'de de denize girebiliyorsunuz çok rahat. Ve üstelik çok daha güzel. Mesela bugünden itibaren, bugünlerden itibaren artık buralar çok bunaltıcı olmaya başladı. Hele Alanya, Antalya gibi bölgelerde dışarı nefes alamayacak kadar dışarı çıkıyorsunuz. Bir de nem var oralarda. Bu nedenle sanki hani diğer aylara tatillerini ayarlayabilirlerse çok daha ucuza ve hatta çok daha güzel, e, refah ve e, keyifli tatil yapacaklarını tahmin ediyorum. Bunu bu şekilde ayarlamaları mümkün olursa tatilleri en az yarıya, en az yarı yarıya ucuza gelecektir. Hatta biraz daha hani öteleyebilirlerse Eylül değil Ekim hakikaten üçte bir fiyatına, dörtte bir fiyatına tatil yapmaları mümkün.
Evet. Evet, tabii sizinle yine konuşmuştuk Cem Bey. Özellikle pandemiyle birlikte, e, şimdi fiyatları bir kenara koyup da tabii ki bunu soruyorum artık. Pandemiyle birlikte tatil e, şekilleri de çok değişmişti. Özellikle kamp, e, karavanla tatil gibi e, seçenekler oldukça yoğunlaştı, ilgi arttı. Bu konuda bu sene nasıl? Hala tercihler biraz o yönde mi acaba? Ve e, Türkiye'nin imkanları bu konuda nasıl?
Evet, insanlar sevdi karavan tatilini. Çünkü her şeyin başında e, Türk insanı sosyalleşmeyi seviyor. Evet, otelde de sosyalleşilebilir ama öyle gidip de e, işte yan komşuna gidip de e, bir şey isteyemiyorsun, bir şey yapamıyorsun. Şezlong komşuna ne diyeyim, en fazla işte bir sigara ver, e, bir ateşin var mı diye sorabiliyorsun. Karavanda öyle değil. Karavanda resmen kapı komşusun. Ev gibi düşünün. Kapı komşusun. Çay yapıyorsun, çay ikram ediyorsun. O çay yapıyor, sana ikram ediyor. İşte ne bileyim bir şey aldıysa dışarıdan kek, pasta, bisküvit vesaire. Bu şekilde bir ortak. Çocuklar beraber oynuyor falan. Bir sosyalleşme var. Türkler de bunu seviyor açıkçası. Bu tür tatili seviyor. Çok sevdik biz karavan tatilini. Ve bu, bu, bu nedenle bu sene geçen senenin yüzde kırk daha fazla karavan tatili yapıldığını görüyoruz. Üstelik fiyatlarında geçen seneye nazaran yüzde yüz artmasına rağmen karavan kiralama fiyatları geçen sene yüzde yüz arttı.
E, burada bir tespit de var. E, karavanları konuşlandırdığımız kamp sayıları arttı. Evet, bir zamanlar hakikaten ellinin altındaydı. İzmir'den e, Akdeniz'e kadar olan bölge içinde ellinin altında karavan konaklama. Şu anda bu e, yüz altmış yüz yetmişe çıktı ki e, register olmayan, yani kayıt altında olmayan bir yüzün üzerinde yer daha vardır. Ancak kaliteyi biz bozduk. Yani e, karavanınızı oraya bağlıyorsunuz ama bir su, da, su bile alamıyorsunuz. Sıcak su alamıyorsunuz. Yerler sırılsıklam, sağlıklı ortamlar yok. E, bu nedenle hani bunların bir zapturat altına alınması gerekiyor. Yani bakanlığın burada devreye girmesi gerekiyor. Nihayetinde bir konaklama hizmeti veriyorlar. Konaklama hizmeti de belli bir standartta olmak zorunda ve Turizm Bakanlığı'nın kontrolü altında olmalı. E, bunu da bu vesileyle anlatmış olayım.
Evet, bir de kamp alanlarını sorayım o zaman. Çünkü orada da benzer bir durum var. Ee, karavan alanları gibi kamp alanlarında da sanki biraz daha yine talep yüksek gibi görüyoruz. Orada durum nedir?
Ya üç yüz lira istiyorlar çadırda bir gece konaklamaya. Yani e, geçen sene oda fiyatıydı. Bu sene çadır fiyatı açıkçası üç yüz lira. E, bana yüksek geliyor, bilmiyorum. Yani çadırda konaklama, biz eskiden alırdık gençken, e, çadırımızı sırtımıza giderdik. İstediğimiz yerde çadırımızı açar, <laughs> para vermeden konaklardık. Burada bu şekilde değil. üç yüz lira para ödüyorsunuz. E, çadırda konaklamak için bir gecede. E, yüksek rakamlar ama talep yine var. Yine aynı şekilde orada da dostluk, arkadaşlık e, pekişiyor açıkçası. Daha sosyalleşme. İnsanlarımız dediğimiz gibi çok seviyorlar bunu. E, ama talep şeye göre, yani odalara göre bayağı yoğun, öyle söyleyebilirim.
Evet, bir de yazlık evleri soracağım. Yine sizde çok büyük sıkıntılar yaşandığını bu konuda hep gündeme getirmeye çalışmıştık. Geçen sene özellikle yazlık evlerde istediğini bulamamıştı vatandaş. Anlaştığıyla özellikle yabancı turiste de daha çok yaşandığını söylemiştiniz bu durumun. E, gördüğü ilanla geldiğinde gördüğü, karşılaştığı manzara maalesef çoğu zaman e, birbirini tutmamıştı. Bu sene biraz burada iyileştirme var mıdır? Çünkü biliyoruz ki yazlık evlere de hala çok fazla talep var. Tek başına kalmak isteyen turistler çoğu zaman bu tarz yerleri tercih ediyorlar. İyileştirme önerileriniz de vardı aslında. Biraz daha değişik bir pencere var mıdır bu sene için?
Maalesef yok. Üçüncü seneye girdik hakikaten, yoğun yazlıkların yoğun kullanıldığı üçüncü sezona girdik. Ben en başından beri hatırlarsanız iki sene önce de e, bu uyarıyı yapmıştım. Mutlaka bunu bakanlığa, bu bir konaklamadır, yabancıların konaklamasıdır. Ve bunu mutlaka yetkili kişiler tarafından ve e, ehil kişiler tarafından yapılması gerekir. Yabancı dil bilen kişiler tarafından yapılması, teminatı olan kişiler tarafından yapılması lazım. Ama emlakçı İşte bilmem kimin yaptığı bir şekilde biz yabancı turisti burada ağırlıyoruz. Çok yanlış bir şey yapıyoruz. Bu böyle değil. Bu işin yoğun olan ülkeleri İtalya, İspanya, Fransa, Amerika. Bakın bu, bu emlakçılıkla yapılacak bir olay değil. Evet, emlak sertifikasını da almış turizmci kişilerin yapabileceği bir iştir. Çünkü o kişiye biz turizm hizmeti veriyoruz. Havaalanından karşılıyoruz. Kiralık evine getiriyoruz. Çevre gezileri yaptırıyoruz. Her türlü hizmetini burada yerine getiriyoruz. Bu bir turizm hizmetidir. Bu emlakçı işte Mehmet Efendi'nin yapacağı bir olay değildir. Mehmet Efendi evi pazarlamak için, yani çok affedersiniz, bir tabir vardır ticarette, kayağa oturtmaktır. Müşteriyi kayağa oturtması bir kere. O müşteriyi kayağa oturtmak için evinin tüm özelliklerini çok daha farklı göstererek e, sayfasını taşıyor. Bütün zaten e, emlak siteleri de yabancı dilden e, kendisi çeviri yapıyor. Onu gören, yurt dışından görenler, aa ne güzelmiş deyip evini kiralıyor. Ama geldiğinde maalesef tamamen farklı bir ev geliyor. Yani işte daha evvel anlatmıştım, denize sıfır diye geliyor. Dağ başında bir ev veriyorlar. Adam diyor ki ama işte bu yolun sonu denize sıfır. Ama bu şekilde. Bahçe var diyor. Bahçe falan yok. Beton. Yani bir bahçesi falan yok. Önündeki başkasının bahçesini göstermiş veyahut da genel bahçeyi göstermiş. Ya bunun gibi yüzlerce şey. Halbuki bu işler e, çok iyi bir şekilde derlenmeli. Ne bileyim işte mesela İtalya'da ben beş sene yaşadım. Bir sertifika vardır. yüz tane hanesi vardır. Onu doldurursunuz biz ev kiralarken. Bütün özellikleri orada yazar. En az en az kırk tane fotoğrafını evini yayınlamak zorundasınız. kırk tane fotoğrafı orada bulunmak zorunda. Ve bu işi yapan kişiler teminatı olan kişiler. Bir hata yaptıkları vakit o teminatından kesilir. Turistin mağduriyeti derhal giderilir. Sigortalıdır gelen insanlar. Burada öyle bir şey yok. Evi kiralıyor. Gönder parayı bacım. Hop, parayı da gönderiyor turist. Geldi. Aa, ev dağ başında. E, geldi işte. Yürü aşağı, ne olacak? Bu şekilde bir muhabbet var. Bunu burada inanın her gün yaşıyoruz.
Evet, bu gerçekten en, en önemli, öncelikli aslında belki de çözülmesi gereken alanlardan bir tanesi oldukça, çünkü bir sektör haline gelmiş durumda gibi gözüküyor yıllar içinde. Şimdi tabii konuşuyoruz, turizmin her alanını konuşuyoruz. Tam bu noktada yazlık evlerdeki problemleri konuşmuşken rezervasyonlarla ilgili de bir sizden uyarı rica edeceğim aslında. Çünkü malum her sene yaşanıyor bu dolandırıcılıklar. Bazen siteler kopyalanıyor, bazen sosyal medya üzerinden olsun, farklı internet sitelerinden olsun. E, kapora alınıyor, rezervasyon yapıldık deniyor ve maalesef vatandaş, tüketici oraya gittiği zaman öyle bir şey olmadığını görüyor gittiğinde ve mağdur oluyor. Hem parasını kaptırıyor hem tatil yapamamış oluyor. E, bu tarz olayları engellemek için sizin önerileriniz, uyarılarınız ne olur?
Benim bir cümlem var. Diyorum ki yakasına yapışamayacağınız kimseden tur almayın. Yakasına yapışabilirsiniz en ufak bir aksilikte. Bu nedenle Türkiye Seyahat Ajantalar Birliği'ne bağlı bir seyahat ajantasından alın. Ve en yakın seyahat ajantası kimi tanıyorsanız, kim tanıdıksa veya en yakınınızda gidin karşısına oturun ve alın. Ondan sonrasını telefonla da halledebilirsiniz. Ama bir kere bir tanışın adamla. Sizin nasıl kendi doktorunuz var, nasıl aile doktorunuz var? Sizin bu şekilde de bir tane ya da finansçınız var bilemiyorum. Mutlaka bu şekilde bir e, tatil uzmanı veya seyahat ajantası sahibini tanımanız gerekiyor. Bu çok önemli. Burada üç lira aşağı vereceğim diye böyle risklere girmeyin. Çünkü bütün sene çalışıyorsunuz. Bir hafta tatil yapmak için o bir hafta tatiliniz de burnunuzdan geliyor. Paranızdan oluyorsunuz, keyfinizden, sinir sisteminizden oluyorsunuz, vaktinizden oluyorsunuz. Hiçbir şey o vaktinizi geri getiremez. Rezil olduğumuzda kalırız. Bu nedenle üçe beşe bakmamak lazım. Seyahat ajantaları da aslında pahalı değil. Sonuçta biz otellerden sizden daha ucuz alıyoruz bu otelleri. Ve e, belirli bir komisyon karşılığı da satıyoruz. Üstelik sizin sigortanız var. Bu sigorta yalnız sokakta gördüğünüz seyahat sigortası değil. Camlarda yazan. Bu bizlerin ayıplı hizmet karşılığında verdiğimiz. Yani siz e, deniz kenarı bir otel dedik ama deniz kenarı vermedik. Ya da deniz, deniz manzaralı bir oda dedik ama arka tarafa verdik. Veyahut başka bir sebepten ayıplı hizmet verdik. Hiç bizimle muhatap dahi olmuyorsunuz. Bunu yerinde tespit edip gerekirse bir şahit veya imzayla orada bulunan kişilerden derhal sigorta şirketinize başvuruyorsunuz ve direkt tazmin ediyorsunuz kaybınızı. Bu nedenle bu çok önemli. Bakın değer yani üç beş lira bir farkla bu rezilliği yaşamak istemezsiniz. İçiniz rahat bir şekilde tatile gidin. Sizin hakkınız tatil yapmak ama huzurlu bir tatil için lütfen seyahat ajantalarına bağlı bir tur şirketinden alın. Web sitelerine aldanmayın. Çok rahat birkaç dakika içerisinde bir sayfayı kopyalayabilir insanlar. Ve onu on bin liraya satıyorsa yedi bin liraya satışa çıkartabilir. O paraları alır ve ondan sonra siz gittiğinizde otele kapı pencere duvar.
Evet.
Başvuracağınız kimse yok. Biz TÜRSAB üyesiyiz ve bir kurulumuz var TUAR. Ben de o komisyondaydım. Bize gelen şikayetlerin yüzde sekseni bizimle alakası olan, seyahat acentası olmayan bu tür web, biz hiçbir şey yapamayız. Ticaret Bakanlığı bile bir şey yapamıyor. Çünkü adamlar Ticaret Bakanlığı'na, Ticaret Odası'na da kayıtlı da değil. Yani sokaktaki adam almış bir telefon numarası, web sitesini kopyalayıp aynı oteli üç bin lira, beş bin lira altına koyup fiyat çıkmış. Ve ona aldanıp gitmişsin. Bundan sonra yapılacak tek iş var, bir bardak soğuk su içmek veyahut da dediğim gibi yakasına yapışabileceğiniz bir kişiden turunuzu satın almak.
Evet, buradan bir kere daha uyarıyı yinelemiş olalım. Tabii şimdi programın sonuna doğru yaklaşıyoruz ama sormadan olmaz tabii ki. Pandemi döneminde özellikle turizm çok ciddi darbe yedi. En büyük gelir kaynaklarımızdan biri olarak da baktığımızda tabii ki çarpan etkisiyle çok daha büyük oldu zarar. Şimdi tabii yüzümüz gülmeye başladı. Yavaş yavaş turistin ilgisi artmaya başladı. Fakat biliyoruz ki çok fazla kepenk kapanmıştı zaten. Şimdi sektörün durumuna baktığımız zaman, sizin tarafınızdan baktığımız zaman durum nedir ve var mıdır talepleriniz?
Ee, şöyle e, söyleyelim, on iki bin beş yüz tane aktif seyahat acentası vardı. Maalesef bunun e, üç bini bir canlı kalmıştı açıkçası pandemi döneminde. Diğer üç bin de döndü. Şu anda sadece altı bin. Yani on iki bin beş yüz seyahat acentasından altı bin tane an itibariyle faal acenta kaldı. Diğerleri hakikaten sektörden ayrılmış durumda. Bu üzücü bir durum. İki, eleman. Bakın turizmde eleman öyle e, kolay yetişmiyor. Yabancı dil biliyor diye bir elemanı alamazsınız. Belki ihracat sektöründe, ithalat sektöründe veya diğer alabilirsiniz. Ama bizde dil biliyor diye bir eleman alamazsınız. Çünkü o turistin hangi ülkeden geliyorsa ruhunu bilmesi lazım. Yediğini, içtiğini, yattığı, kalktığı saati, ne yemek sevdiğini, ne şarap içtiğini, her şeyini bilmesi lazım. Onu bırakın her ülkeyi. Yani ülkenin kuzeyi güneyi farklı. Mesela ben İtalya'dan e, getiren ve İtalya uzmanı bir adamım. Hani siz e, tut da Milano'daki bir adamla Sicilya'daki bir adamı aynı e, kültür düzeyinde kabul edip de aynı yemekleri, aynı e, şeyleri verirseniz bir kere yanılırsınız.
Evet.
Çünkü birbirinden çok farklı insanlar.
Evet.
Bu nedenle turizmde yetişen bir insanı tekrar turizme kazandırmak çok zor oldu. Çünkü bunların birçoğu diğer sektörlere kaçtı ve bizim iki üç katımız e, rakamlarla çalışmaya başladılar.
Evet.
Tekrar geri getirmek için çabalıyoruz ama ne biz o rakamları verebiliyoruz ne de onlar işin kolayını gördüler. Gerçekten çok rahat bir sektör diğer sektörler. Çünkü turizmde ne cumartesi var, ne pazar, ne bayram, e, ne gecesi, ne gündüzü, yollardasınız falan.
Tabii.
Hani adam tercih etmiyor artık turizme dönmeyi.
Evet. Peki son bir cümle olarak taleplerinizi de rica edeyim.
Bunları tekrar toparlamak olacak. Vallahi şöyle söyleyeyim, bir kere bir rahat bıraksınlar bizi. İki, dünya kuralları neyse onu uygulayalım. Mesela müzik yasağı bizi çok etkiliyor. An itibariyle otellere gidiyorum ben. İşte ödemelerim var, görüşmelerim var. Mesela herkesin en büyük şikayeti ya bir dedi mi tık kapatmak zorundalar. Yani ışık bile açık kalsa e, geliyorlarmış e, işte ceza yazmak üzere. Ya müzik yok işte kapattık, müziği kapattık ya içeride işte ne lazım bilmem ne falan diyerekten böyle bir uygulama. Yani bu, bu, bu dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu hangi gerekçeyle e, tatil turistik yerde? Ha, şehrin göbeğinde bir oteliniz vardır. Evet, bangır bangır müzik açıyorsunuzdur. Tamam, gelsinler. Ama şimdi kıyıda köşede bir tatil köyü, etrafında başka bir şey yok ya da varsa da diğer tatil köyleri var. Şimdi gelen turiste siz bir de Hadi git yatağına yat, uyu derseniz bu adam niye tercih etsin ki bir daha seneye bizim?
Evet.
Çok da şikayet var açıkçası.
Evet. Evet.
Bu talebimiz budur mesela.
Evet, bunu da buradan iletmiş olalım. Çok teşekkürler Cem Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programını bugün de burada noktalıyoruz. Turizmdeki son gelişmeleri konuştuk. Hedefler ne kadar tutacak, beklentileri aldık. Konuğumuz Tur Operatörleri Platformu Sözcüsü Cem Polatoğlu'ydu. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.